Merhaba arkadaşlar, kreşimize harika minnoş bebeklerimiz geliyorlar. Koşa koşa çok mutlular. Gelin gelin biraz bahçede oynayalım önce. Kaçıştılar arkadaşlar. <laughs> Bak buna binebilirsin. Ah. Tut çocuğum tut. Ah çocuğum gitti balon, neyse önemli değil. Gelin çocuklar. Kimler yüzmek ister? Bak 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 yine gitti balon. Gidiyor arkadaşlar balon. Al çocuğum sen. Bu da senin. Dur sana simit takalım şöyle. Simitle yüz. Biraz su. Al sana. <laughs> Biraz su. Al sana. <laughs> Nasıl gülüşüyorlar arkadaşlar, çok mutlular. Al topla oyna. Sana da bunu vereyim. Kovamız nerede? Dur şu çocuğa dökelim bu sefer. Zaten havuzda yüzüyor. İyice ıslandı. Sana da dökeyim mi? Ayağa kalkman lazım. <laughs> Arkadaşlar bugün harika bir gün geçireceğiz. Ben bu kreşteki çocuklarımı çok seviyorum. Hepsiyle çok güzel oyunlar oynayacağız şimdi. Sonra ben onları uyutacağım dinlensinler diye. <laughs> Al. <laughs> Çiçekleri suluyorum. <laughs> Aa şurada da bir çiçek varmış. <laughs> Tamam tamam hadi. Aa seni de sulayayım. Tamam tamam arkadaşlar. Hadi gelin oyun odasına çocuklar. Hop hop hop. Çuf çuf. Siz de evcilik oynayın bak. Bebek, robot. Herkes oyuncağıyla oynasın. Çuf çuf. Çuf çuf. Bak sihir de yapabilirsin böyle. Abra kadabra. Her yerde olsun papatya. Nasıl ışıltı saçıyor, çok güzel. Burada da değişik oyuncaklar falan var. Toplar var böyle. Bunlarla oynuyorlar mıydı? Oynamıyorlar. Yok, patlıyor onlar. Uçak var, gemi var. Oynayabilirsin bak çocuğum bunlarla. Al sana gemi. Al. Sana da uçak. Sana da sihirli değnek. Al, cadı ol. Ama şirin bir cadı. Tatlış cadı. Zar atalım. Neyse kutuya koyduk. Şimdi yemek zamanı arkadaşlar. Ben çocuklara yemek hazırlayayım.
Bir dakika. Meyve suyu doldurayım onlara. Tamam. Bir de sandviç tabak lazım ama bana. Tabak nerede? Tabakları yok bu çocukların. Hay Allah. Bu ne onu da bilemiyorum. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Masaya bırakayım. Masadan alsınlar yesinler. Tamam. Öyle yapalım arkadaşlar. Zaten bir sürü sandviç var. Tamam, 5 tane oldu. Çocukları çağırıyorum. Sonra onlara akşam yemeği de hazırlamam lazım. Akşama ne yapsak? Spagetti mi yapsak? Harika bir çorba yapalım bence. Dur çocuğum. Al. Al hadi, afiyet olsun. Portakal suyunu da iç. Afiyet olsun. Sıra sende. Aminoşum. İç. Hadi bakalım. Sıra sende. Kuzucuklar, kuzucuklar. Doysun karınları kuzucuklar. Afiyet olsun kızıma. Ay bu senin. Doymayan var mı, karnı doymayan? Aç kalan var mı? Ben size meyve de vereyim birer tane. Dur, mandalinanın yarısı yere düştü arkadaşlar. Muz, elma, çilek. Al bakalım sana da muz. Sana da armut. Tamam, şimdi eğlence zamanı. Hadi hep beraber şarkı yapalım çocuklar. Dur şöyle sahnenin arkasına doğru koyayım. <laughs> Tamam tamam. Heh, tamam. Dur şöyle. Harika şarkı yapıyorsunuz. Şu arkadaki kıza veremedim bir türlü. Tamam. Sahneyi kapatalım. Evet, şimdi karşınızda harika minikler. Evet. Çok iyi. Size başlıkta takalım. Sana da domuz. Kaplanı takamadık. Heh.
Gel çocuğum gel. Ay çok güzeller. Evet, konserimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gösterimiz bugünlük bu kadardı. Daha sonra tekrar edeceğiz. Şöyle bırakalım başlıkları da. Çocuğum dur, gel sen buraya. Tamam. Sahneyi kapatıyoruz. İçeride kaldı kız. Gel kızım. Uyku saati ama önce tek tek banyo yaptırmam lazım arkadaşlar. Tuvaletin var mı? Yok. Yoksa suyu açalım, sana köpükler yapalım. Ördekle yüzdürelim. Kıyafetlerini de kirli sepetine atalım. Baloncuklara devam. Tamamdır, seni kurulayalım. Seni yatıralım. Gel bakalım. Sen yat. Al sana bir tane de oyuncak. Sıra diğer arkadaşında. Gel bakalım tatlış. Çiş var mı çiş? Var var. Sen çişini yap. Tamam. Şimdi banyo zamanı. Köpükler nasıl çıkıyor arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel. Al sana oyuncak ördek de vereyim. Ahtapot. Ördek yanındaymış zaten. Tamam, seni de yıkadık, kuruladık. Hemen diğer odada seni de yatırıyoruz arkadaşının yanına. Kız sen burada yat. Heh. Yat kızım yat. Al sana bir tane de koyuncuk. Diğer çocuğu çağırıyoruz arkadaşlar. Bak bahçeye çıktık yanlışlıkla. Çişin var mı? Yok. Pantolonunu çıkarttık, çoraplarını, tişörtünü. Sana da köpük. Herkese köpük yapacağım arkadaşlar. Ay ne kadar güzel oluyor. Hop, kurulayalım. Yatmaya. Gel çocuğum. Hadi iyi uykular. Şimdi odasının ışığını kapatınca hepsi uyuyacak. Çişin var mı oğlum? Var. Tamam. Hadi bakalım. Köpük köpük, köpük köpük, köpük köpük, köpük köpük. Hop. Hadi kurulayalım seni de. Tamam. Diğer odaya yatmaya. Kız sen yat kız. Son çocuğu yıkayacağız arkadaşlar. Çişin var mı? Yok.
Hadi bakalım. Köpük köpük, köpük köpük. Kirli kıyafetleri de sepete atıyoruz. Tertemiz oluyoruz. Sen de yatıyorsun. Hadi bakalım. Şimdi üstlerini örtelim arkadaşlar. Işıkları kapatalım. Ay, ben yanlarına oyuncak koymamışım. Harika oldu. Tamam, uyku bitti. Uyanma zamanı. Bahçede oyun zamanı çocuklar. Hadi kalkın. Hiç kalkmak istemiyorlar galiba, çok rahat yattılar. Şapka da taksa mıydık? Neyse, gerek yok. Arkadaşlar kalkın çocuklar. Hiç kalkaları yok. Ben kaldırayım onları. Hadi yat yat. Sallayayım mı arkadaşlar onları? <laughs> Çok minnoşlar. Ama kaldırma zamanı arkadaşlar. Hadi günaydın. Dın dın dın. Günaydın. Minnoş sen çok uyudun, kalk. <laughs> Bahçeye arkadaşlar, herkese meyve suyu saati. Meyve suyu saati. Kurbağalara bakın. Ay rüzgar gülümüz de ne kadar güzel dönüyor bir de. Şimdi ilk önce karpuz. Bardaklarımız. Bak tabaklar varmış burada, gördünüz mü? Ben mutfakta aradım aradım bulamadım. Tamam. Sana ne yapalım? Elma suyu yapalım sana da. Sana armut yapalım. Sana portakal suyu yapalım. İç hadi. Sana da karpuz suyu yapalım yine. Ay kurbağalar ne minnoş. Kız nereye gitti o meyve suyu? Aa, meyve suyu nereye gittiğini bulamadım. Buraya gitmiş bak. Arkadaşlar çocuklarımız bugün çok eğlendi. Ben de çok eğlendim. Zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Ay, karpuz harikaymış ya. Kutur kutur yediler. Bay bay arkadaşlar.